İşte bugün çok yoğundum, mutsuz etti. Eve gelip Defne'nin yanında olmak mutlu etti. <laughs> Her Allah'ın günü aynı cevabı var.
Çünkü Çünkü ne?
Çünkü.
Çünkü ifade yok. Oh. Bu sefer ay siz geç geldiniz maalesef yerimiz yoka bir yattılar. Bu bir yandan Gürsü bir yandan <laughs> biz böyle Yiğit'le.
Elimizi belimize koyup böyle.
Şey peki, sonuçta oturdunuz mu?
Çok kral yere oturduk. <laughs> Çocuğum olmasaydı şu an bambaşka bir kadın olur muydum? Nasıl olmayayım ki yani? Beni kimse tutamazdı.
Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Matrisens deniliyor. Kadın olmaktan bir anne olmaya dönüşme.
Bunu yeni mi öğrendin? Geçen hafta da söyledin.
Hayır, yeni öğrendim. <laughs>
Senden daha mutlu görünüyorsa bunu kişisel algılar mısın? Evet algılarım. Algılarım. Çok algılarım. Çok sinirlendim bile bu soruya. Kişisel algılarım abi şu an. Çok sinirleniyorum. Bu soruyu okuyayım.
Keşke sen de o kadar eğlenceli olsan.
İpek seni çok zorbalıyor ya.
Göktuğ hiç uyumuyordu. Hocaya danışmıştım. Hocam bu böyle uyumuyor. Bir şey yapmamız lazım.
Defne'yi uyutmakta çok zorlandığım için ayakta sallamaya başladık. Çarşafta salladık. Babam salıncak aldı, salıncakta salladık. Sarsıntı seviyesinde <laughs> salladığımız da oluyordu. Çocuğun seninle ilgili özel bir şeyi anlattı. Utanır mısın?
Utanırsın. Utan.
Rezalet. Mesajlaşırken bu da salak mıdır nedir falan gibi bir şey söylüyor. Hep birlikteyken annem sana salak mısın dedi falan.
Sen salak mısın? Ben utanabilirim, utanmayabilirim.
Haklıysam utanmam, haksızsam utanırım.